Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile daha beraberiz. Bugün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Ee, bu vesileyle de Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle, minnetle ve saygıyla andığımı bir kez daha belirteyim. Ee, market screener nokta com sitemizin ismi. Bu site içerisinde birçok veriye, grafik incelemesine, gerek yurt içi gerekse yurt dışı olmak üzere birçok sit, e, hisse senedi ile ilgili bilgiye ulaşabileceğimiz güzel bir site. Kullanmanızı tavsiye ederim. Herhangi bir işbirliği vesaire yoktur, onu da söyleyeyim. E, tamamen beğendiğim ve kullandığım bir site olduğu için sizlerle paylaşıyorum. Amacım her zaman biliyorsunuz kimseye ihtiyaç duymadan kendi işinizi kendiniz yapabilmeniz. Evet, sitemiz bu. E, sitemizde birkaç tıklamadan sonra günlük limitimizi doldurduğumuza dair uyarı verdiği için ulaşmak istediğimiz yerlere maalesef ulaşamıyoruz. Dolayısıyla burada üye olmamız gerekiyor bu siteye. Bu siteye üye olmanın da iki farklı yolu var. Biri ücretli üye, ücretli plan, biri de, e, ücretsiz plan. Biz şimdi ücretsiz plana üye olacağız. Hemen şuradan e-mail kısmına girdiğimizde burada bilgileri rastgele yazabilirsiniz. Hatta şöyle yazalım. Burada e-mail. Şimdi e-mail kısmında kendi e-mailinizi verebilirsiniz. Günlük kotamız düşük olduğundan dolayı farklı e-maillerinizi de vermek zorunda kalabilirsiniz. Bazıları e-maillerini vermek istemiyor ya da yeteri kadar hisse senedi inceleyemediği için yeni yeni hesap açmak zorunda kalabiliyor. Burada da e-mail sorunu ortaya çıkıyor. Bunu çözecek de farklı yöntemler var. Mesela ben bunlardan bir tanesini hazırladım. Orada kullanacağımız yöntemimiz tempmail nokta org nokta tr. Bu siteye girdiğimizde bize otomatik bir mail adresi oluşturacak ve bu mail adresi üzerinden de biz e, mailimizi kontrol edebileceğiz. Evet, bize böyle bir mail adresi uygun görmüş. Kopyaladık. Buradan yapıştırıyoruz. Şimdi burada şifre oluşturacağız. Şifremizi hem sayı hem büyük harf hem küçük harf bunlar olacak şekilde oluşturalım.
Yaz. Evet, yazdı ama geç yazdığı için de ne yazdığımı göremedim. Evet, bir şeyler yazdık, bakalım kabul edecek mi etmeyecek mi o kısmını da bilmiyorum. Şifreyi kabul etmezse yeni hmm, en az on iki karakter olmalıymış. Biz de on iki karakter olacak şekilde hazırlayalım. Bakalım şimdi onayı verdi. Demek ki oldu. Buradaki telefon kısmını şimdilik boş bırakıyorum. Eğer hata verirse, ben üye olalı çok zaman olduğu için hata verip vermediğini hatırlamıyorum ama hata verirse orayı da düzenleriz. Evet, buradaki kısımları inceledik. Bize mail göndermesinin ya da herhangi bir anlaşma göndermesinin herhangi bir sıkıntısı yok. Zaten oluşturduğumuz mail adresi de e, tek kullanımlık mail adresi. Tıkladık. Evet, buradaki sıkıntı oldu. Kaç haneli yazıyorduk? Şurayı bir seçelim. İnşallah böyle bir numara yoktur diyelim. Evet. Burada tabi browser'ın kendi özelliği şifre kaydedilsin mi kaydedilmesin mi diye bir cümle kuruyor. Bu da benim kendi kullandığım uygulamam. Bu da dursun, ne olur ne olmaz lazım olur. Şimdi mail adresimizi kontrol edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi burada onaylama kodumuz gelecek. Tıklıyoruz. Evet. Şu anda kullandığımız isim, vermiş olduğumuz numara vesaire bunlarla ilgili bilgiler geldi. Şimdi sitenin kullanımıyla ilgili kısa bir bilgi verelim. Şurada geçmişte yazdıklarınız zaten tıklar tıklamaz çıkıyor ama kendi hisse senedinizi yazabilirsiniz. Mesela benim geçmişte aramış olduğum hisse senetleri var ya da Türk Hava Yolları diye yazalım.
Evet, burada bütün değerlere ulaşabildiğimiz gibi gördüğünüz gibi bir günlük grafikte nereden al, nereden sat, destek direnç noktalarını da çok güzel çizen bir yapısı söz konusu. Buradan e, teknik analiz kısmına girdiğinizde grafik büyüyor. Daha rahat görebiliyorsunuz. İncelemelerinizi, alsatlarınızı rahatlıkla yapabileceğiniz bir duruma dönüşüyor. Burada bilgilerimiz söz konusu. Buradaki detaylı inceleyebilirsiniz. Ayrıca dediğim gibi özellikle yurt dışı grubunun bütün bilgilerini çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Mesela burada ısı haritaları, U S beş yüzün içerisinde şu anda teknoloji hisseleri artıdaymış mesela. Enerji hisseleri artıdaymış. Nasdaq yüzde yine teknoloji hisseleri artıdaymış gibi birçok şeyi inceleyebilirsiniz eğer yurt dışı yatırımda düşünüyorsanız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Ee, kanala abone değilseniz de kanala abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Hepinize iyi kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.